İnsanlık tarihinin en büyük sırlarından biri. İlk tapınak mı yoksa kayıp bir uygarlığın izi mi? Bugün tarihin sıfır noktası olarak adlandırılan Göbekli Tepe'yi keşfedeceğiz. Göbekli Tepe 1963 yılında keşfedildi. Ancak gerçek önemi 1995 yılında Klaus Schmidt'in kazılarıyla ortaya çıktı. Bu keşif insanlık tarihini yeniden yazdıracak kadar önemliydi. Milattan önce 9600'lü yıllara dayanan bu yapı bilinen en eski tapınak kompleksi olabilir. Üstelik bu dönemde tarım henüz başlamamıştı.
O zaman da çilek yok muydu?
Göbekli Tepe'de devasa T şeklinde taşlar bulunuyor. Bu taşlar 3 ila 6 metre yüksekliğinde ve 10 ile 50 ton ağırlığında. Peki ilkel insanlar bu devasa taşları nasıl taşıdı ve yerleştirdi? Dikili taşların üzerindeki kabartmalar ise bir başka gizem. Bu semboller eski bir dini inancı mı temsil ediyordu yoksa geleceğe bir mesaj mı? Bazı tarihçilere göre Göbekli Tepe dinin insanlık tarihinde tarımdan bile önce geliştiğini gösteriyor. Yani önce tarım değil inanç vardı. Ancak başka teoriler de var. Acaba burası gökyüzünü gözlemleyen eski bir astronomik merkez miydi yoksa bilinmeyen bir uygarlığın kalıntıları mı? Bugün Göbekli Tepe UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve her yıl binlerce turist tarafından ziyaret ediliyor. Göbekli Tepe'nin altında henüz gün yüzüne çıkmamış daha büyük bir sır yatıyor olabilir mi? Belki de insanlık tarihini yeniden yazdıracak keşif hala toprağın derinliklerinde saklıdır. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazla gizemli içerik için abone olmayı unutmayın.